Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi bir video ile karşınızdayım. Şöyle ki güzel içerikler çalışıyorum sizler için. Bugünkü videomda arkadaşlar Watsons'ın kendi ürünü olan kağıt maskeleri deneyeceğiz. Arkadaşlar ben geçen gün bir tanesini denemiştim bu arada. Ve o arındırıcı maskeydi. Öncelikle ben yüzümü mutlaka duşta biraz sert bir süngerle peeling etkisi yapsın diye mutlaka yüzümü yıkıyorum. Kendi sabunum var. O sabunla yıkıyorum. Bu arada ben yüzüme sabunu mutlaka kullanıyorum. Kimi insanın cildini çok kurutuyor. Eğer ki bu kullandığınız sabuna göre de değişir. Ama ben güzel bir sabun bulmuştum. Amerika'dan annem getirmişti. O sabunu kullanıyorum. Eğer Türkiye'de bir sabun önerir misin derseniz bana, ben şahsen Dove'un sabunlarını öneriyorum. Dove'dan da benim dışımda kimse memnun değil. Yani anlamadım ama ben Dove'un saç kremlerini de çok seviyorum. O yüzden Türkiye'de Dove'un ürünlerini önerebilirim. Arkadaşlar bu Watsons'ın kağıt maskeleri nasıl? Hadi gelin hep birlikte bir deneyelim bakalım. Beğenecek miyiz? Ben bir tanesini dediğim gibi videodan önce kullanmıştım. Tabii temiz bir cildime ve arınmış bir cildime uyguladım. Temizlenmiş bir cilt. Üstüne bir de arındırıcı maske yaptığım için cildimi arkadaşlarım çok beğendi. Kız arkadaşlarımla buluşmuştum ben. Dediler ki Hilal sende bir değişiklik var ama hani biz tam anlayamadık ne değişmiş yani diye. O yüzden şimdi maske yapacağımız için saçımı topladım. Geldim bakalım Watsons'ın kendi kağıt maskeleri nasıl oluyormuş. Hemen geliyorum birazdan. Arkadaşlar geldim şimdi. Dediğim gibi 3 tane almıştım. 2 tane kaldı şu an. Ben bu arada buzdolabında tutuyorum bunları. Çünkü soğuk soğuk uygulamak çok hoşuma gidiyor. Bu elimde gördüğünüz sıkılaştırıcı maske. Arkasından da bir adet nem bombası diyebileceğimiz arkadaşlar bir nemlendirici, yoğun nemlendirici. Tabii ki de nemlendirme işlemi en son işlem. O yüzden şimdi biz cildimizi sıkılaştırıcı bu kağıt maskeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yakından biraz göstereyim. Bu arada biri Watsons'ın kendi ürünü. İlk kullanıp şu an size göstermediğim de Watsons'ın kendi ürünüydü. Bu da Watsons'ın kendi ürünü arkadaşlar. Şurada amblemini görebiliriz. Ondan sonra bu da BeBeauty'nin yani Gratis'in kendi ürünü arkadaşlar. Yani ortaya karışık size rakip markaların kağıt maskelerini yarıştırıyorum. Evet, şimdi dediğim gibi ben cildimi arındırmıştım. Arındırıcı maskeyle. Şimdi açıyorum bunu. Hoppa. Bu arada arındırıcı maske siyahtı arkadaşlar. Vallahi cildimi yaktı biraz. Çünkü ben de cildimi dediğim gibi güzel bir peeling yapmıştım. O yüzden yaktı biraz cildimi. Hatta onda fotoğrafını bulursam koyarım. Maskem.
Cildimize özenelim ya. Bence böyle şeyler denemeliyiz kendimize. Neden denemeyelim ki? Değil mi arkadaşlar? Ya gerçekten bakımın yaşı yok ya. Herkes denemeli. Kağıt maskeyle şu an cebelleşiyorum arkadaşlar. Çoğunu açtım. Evet. Şimdi bunu deneyeceğim. <laughs> Çok komik görünüyorum. Ay, o kadar soğuk ki. Ben bu maskeyi şimdi cildimde 15 dakika tuttum. Yıkamadan, durulamadan elimle dairesel hareketler yaparak bu maskeyi güzelce cildime yedirdim. Sonuçtan memnun muyum? Memnunum. İlk yaptığım arındırıcı maske kadar cildimi yakmadı bu arada. O yüzden bu sıkılaştırma maskesiydi. İşe yaradı mı? Birkaç gün içinde de yine fark etmiş olurum. Biliyorsunuz ki böyle ürünleri 15 gün, 1 ay ve daimi kullandığım devir her zaman değişen bir durum. Yani zaman algısı ve dünya her an değişiyor ve buna ayak uydurmalıyız. Eskide kalmayı ya da yeniye hemen çabucak adapte olmayı ikisini de sevmiyorum. O yüzden ağır kanlı biraz gidiyorum. Ne bileyim böyle işte arkadaşlar. Dediğim gibi size verdiğim tavsiyelere dikkat edin. Bir parmaklarımla makyaj yapıyorum videosu çekeriz. Ondan sonra o sırada da dediğim gibi bu Watsons'ın nem bombasını denemiş oluruz arkadaşlar. Bu da Watsons'ın kağıt maskesi. Şu uyguladığım kağıt maskede Gratis'in kendi ürünü olan Biobeauty'nin kendi maskesiydi. Bir önceki size çekmediğim ama cildimi temizleyip daha sonrasında da arındırdığım maskede o da yine Watsons'ın kendi ürünüydü. Memnun kaldım mı? O ürünün fotoğrafını şuraya ya da şuraya koyarım arkadaşlar. O üründen kesinlikle memnun kaldım. Özellikle cildinizi dediğim gibi güzel bir peeling etkisiyle temizledikten sonra çok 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 memnun kalıyorsunuz. Ciltten cilde de değişir. Çok sorunlu bir cildiniz varsa doktorunuzun önermediği hiçbir kimyasal ürünü, kremi cildinize uygulamayın lütfen. Onun dışında bir sorununuz yoksa, sivilcelenmeniz, döküntüleriniz cildinizde yoksa bu ürünü gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Memnun kaldım mı Watsons'ın kağıt maskelerinden? Yes. Gratis'in maskesinden memnun kaldım mı? Şu an Gratis'inkini deneyemedim. Onu dediğim gibi bir günlük makyaj yapalım. Parmaklarımla makyaj yapıyorum videosu olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Sevgiler.